Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bilinçsel Yayınları'nın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan sınav ayarında birbirinden güzel bir polinom, bir logaritma, bir de dizi sorusu çözeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen bakalım. Bir marangoz bir kenarı x eksi bir birim, diğer kenarı x artı bir birim olan dikdörtgen şeklinde sunta parçaları elde etmek istiyor. Hemen o sunta parçasını şöyle yazalım arkadaşlar. X eksi bir, x artı bir. X büyük on olduğuna göre aşağıda ölçüleri verilen sunta plakalardan hangisini elde edebileceği sunta parçası miktarı en fazla olacak şekilde kullandığında en az miktarda sunta artar demiş. Şimdi arkadaşlar şu kenara bakın. Bu kenar zaten x artı birin üç katı. O zaman bu kenarı tamamlamış olduk. Hatta arkadaşlar burada şu kenardan üç tane var. Şimdi o zaman suntanın diğer kenarını bulmamız lazım. Bakın x eksi bir. Burada x kare artı iki x artı dördün x eksi bir ile bölümünden kalanı bulmalıyız. Çünkü kalan parçayı soruyor bize arkadaşlar. X eksi bir ile bölümünden kalanı bulmak için bunu sıfıra eşitleyip x yerine bir yazıyorum. X yerine bir yazdığımızda kalan parçanın yedi birim olduğunu görüyoruz. Şuradaki uzunluğumuz da üç çarpı x artı birdir ve kalan parçanın alanı yirmi bir çarpı x artı bir olur. B şıkkını da aynen bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın burası x eksi birin tam katı. Yani bu kenar tamam. O zaman buradaki kenarın x artı bir ile bölümünden kalanına bakacağız. Bunu sıfıra eşitlediğimizde x yerine eksi bir yazmalıyız. iki artı bir artı birden kalan dört birim olur arkadaşlar. Buradaki kenarımız da beş çarpı x eksi birdir. Kalan parça dört çarpı beş çarpı x eksi birden yirmi çarpı x eksi bir olur. Hemen C'ye bakalım. Burası x eksi birin yedi katı. O zaman x artı bire bakacağız. Şuradaki kenarın x artı bir ile bölümünden kalanı nedir? X yerine eksi bir yazdığımızda iki eksi üç artı dörtten kalan parça üç birim olur. Şuradaki uzunluğumuz da yedi çarpı x eksi birdir ve kalan parçanın alanı yirmi bir çarpı x eksi bir olur. D şıkkına bakalım. Arkadaşlar burası x artı birin dört katı. O zaman buradaki kenarın x eksi bir ile bölümünden kalanı nedir? X yerine bir yazdığımızda kalan beş birimdir. Buradaki kenarımız da dört çarpı x artı birdir ve kalan parça arkadaşlar alanı yirmi çarpı x artı bir olur. Hemen E'ye bakalım. Arkadaşlar burası x eksi birin altı katıdır. O zaman bu kenarın x artı bir ile bölümünden kalana bakacağız. X yerine eksi bir yazdığımızda üç artı iki eksi birden dört olur. Kalan parça burada dört birim.
Buradaki uzunluk da altı çarpı x eksi bir'dir. Alanı ise yirmi dört çarpı x eksi bir olur. Belki burada hangisi en az? Bunda zorlanabilirsiniz. Değer verin arkadaşlar. X ondan büyük ya on bir verin. on bir derseniz yirmi bir çarpı on iki gelir. yirmi çarpı on gelir. yirmi bir çarpı on gelir. yirmi çarpı on iki. yirmi dört çarpı on. Çarpımlardan burada en küçük olan B şıkkıdır arkadaşlar. Fx eşittir logaritma iki tabanında x eksi iki fonksiyonun grafiği aşağıdaki gibidir. Kırmızı renkle gösterilen bölgenin alanının değeri ondalıklı bir sayıdır. Bu sayının tam kısmı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar x yerine dört yazıp hemen değerini bulalım. Logaritma iki tabanında dört eksi iki, logaritma iki tabanında ikiden bir gelir. Şimdi x yerine altı yazıp değerini bulalım. Logaritma iki tabanında altı eksi iki, logaritma iki tabanında dört, bu da logaritma iki tabanında iki üzeri ikiden iki gelir. Burada bir üçgensel bölge, bir de dikdörtgensel bölge var arkadaşlar. Bakın burası iki birim. Burası bir birim. iki çarpı birden alanı iki gelir. Burası iki birim, burası bir birim. iki çarpı bir bölü ikiden burası bir gelir. Bakın buradaki üçgenin alanı zaten bir geldi. Demek ki burası arkadaşlar boyadığım alan birden küçük olacak. birden küçük ondalıklı bir sayı. Toplam alan üç artı ondalıklı sayıdan üç virgül küsür gelir ve bu alanın tam kısmı da üç eşit olur. Şimdi dizi sorusuna bakalım. A N bir dizi olmak üzere A N tanımlanmış. A iki yüz altıdır, A bir nedir demiş. Arkadaşlar bakın A N diyor. Burada A N artı birin sonucu çift ise bunu kullan diyor. A N artı birin sonucu tek ise bunu kullan diyor. Anladığımızı düşünüyorum. Hemen arkadaşlar A iki yüz belli yazalım. A iki yüz altıdır. A yüz doksan dokuza bakacağız. Burada yüz doksan dokuz dersek A iki yüze bakmamız gerekir. A iki yüz çift olduğu için buraya yazıyorum arkadaşlar. altı bölü ikiden cevap üç olur. Şimdi A yüz doksan sekize bakalım. Bunun için buraya yüz doksan sekiz diyeceğiz. Bir fazlası yüz doksan dokuzdur. yüz doksan dokuzun sonucu tek. O yüzden arkadaşlar bunun sonucunu buraya yazıyorum. üç çarpı üç artı birden cevap on olur. Şimdi A yüz doksan yediye bakalım. Bu sefer n yerine yüz doksan yedi yazacağız arkadaşlar.
Burası yüz doksan sekiz olacak. yüz doksan sekiz ona eşit, yani çift. Buraya yazdığımızda on bölü ikiden cevap beş olur. Bu şekilde bir yerde tekrar etmeye başlayacak, onu yakalamaya çalışıyorum. A yüz doksan altı. Bu sefer arkadaşlar buraya yüz doksan altı yazacağız. O zaman yüz doksan yediye bakmamız lazım. yüz doksan yedinin sonucu beş, yani tek. Buraya beş yazarsak arkadaşlar on beş artı birden on altı olur. Şimdi A yüz doksan beşe bakalım. Bunun için n yerine yüz doksan beş diyeceğiz. Burası yüz doksan altı olur. yüz doksan altının sonucu çift arkadaşlar. Sonucu da on altıdır. on altı bölü ikiden sekiz gelir. A yüz doksan dört. Buna bakalım. N yerine yüz doksan dört diyeceğiz. O zaman yüz doksan beşe bakacağız. yüz doksan beş sonucu çift olduğu için arkadaşlar buraya bakıyorum. yüz doksan beşin sonucu sekizdir. sekiz bölü ikiden dört olur. Şimdi A yüz doksan üç diyelim. A yüz doksan dörde bakacağız. Bir fazlasına bakıyoruz ya. Bunun sonucu çift olduğu için burasıdır arkadaşlar. dört bölü ikiden iki gelir. A yüz doksan iki. Bunun için A yüz doksan üçe bakacağız. Sonucu çift olduğu için buraya bakıyorum. iki bölü ikiden bir olur. A yüz doksan bir. Bunun için yüz doksan ikiye bakacağız. yüz doksan ikinin sonucu tektir arkadaşlar. Onu buraya yazdığımda üç çarpı bir artı birden dört olur. Bakın tekrar etmeye başladı. Devam edelim. yüz doksana bakalım. Bunun için yüz doksan bire bakacağım. yüz doksan birin sonucu çift olduğu için buraya yazıyorum. dört bölü ikiden iki olur arkadaşlar. Hadi bir tane daha yapalım. A yüz seksen dokuz. Bunun için A yüz doksana bakacağım. Sonucu çift olduğu için iki bölü ikiden bir oldu. Bakın arkadaşlar. Buradan itibaren hep tekrar etmeye başladı. Şimdi arkadaşlar bakın iki yüzden geriye doğru gittik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane farklı şekilde ilerledi. O zaman iki yüz eksi altıdan geriye yüz doksan dört terim kaldı. Bu yüz doksan dört terim ise dört iki bir, dört iki bir şeklinde ilerliyor arkadaşlar. O zaman periyodu üçtür. yüz doksan dördü üçe bölerek kalanı buluruz. Rakamları toplamı üçün katı olmalı. Bakın arkadaşlar rakamları toplamı üçün katının iki fazlası olduğu için kalan ikidir. Kalan iki. O zaman kalan bir, kalan iki şeklinde konuşursak A birin ikiye eşit olduğunu buluruz.